İzmir Manisa yolunda çevirme yapan polis ölümden döndü. Edinilen bilgiye göre olay bu sabah saat 9.10 sıralarında İzmir Manisa yolu Karaçam trafik kontrol noktasında meydana geldi. İddiaya göre kontrol noktasında görev yapan bir polis memuru araçları kontrol ettiği sırada hafif ticari bir araç çevirme noktasına girdi. Polis memurunun yolda olduğunu son anda fark eden araç sürücüsü ani bir manevra yaptı. Polis memuru da aracın önünden bir anda kenara kaçtı. Aracın altında kalmaktan son anda kurtulan polis memuru şok yaşadı. Yaşanan olay hafif ticari aracın arkasında seyir halinde olan bir aracın kamerası tarafından görüntülendi. Görüntüde hafif ticari aracın çevirme noktasına girmesi, polis memurunu son anda fark ederek manevra yapması ve polisin korkuyla kenara sıçradığı anlar yer aldı. Öte yandan olayın şokuyla korku dolu anlar yaşayan polis, sürücünün kastı olmaması nedeniyle kendisine herhangi bir işlem yapmadı. Sürücüsünün evrakını inceleyen polis, sürücüye de iyi yolculuklar diledi.